Hadi gelin, gelin çocuklar.
Aa, ne işiniz var burada? Daha yemeğe vakit var. Çıkın dışarı bakayım.
Dur Hafize ana, dinle, bir işimiz var seninle.
Ne işi?
Kızlara bir kazığımız var.
Ay anacığım.
Ama bize yardım etmen lazım.
Şimdiye kadar size yardım etmedim ha? Ederim. Ne yapacağım bakayım?
Yeni gelen edebiyat öğretmeni var ya. Avni Hoca.
O bıyıklı çocuk mu?
Evet, kızlar onu tanımıyor. Şimdi gidip kızlara Hababam size bir oyun hazırlıyor diye haber vereceksin.
Ne oyunu?
Hababam fen sınıfından bir öğrenciye bıyık takıp size edebiyat hocası diye yutturacak. Sakın inanmayın diyeceksin ha.
Ha, onlar da aynı hocayı öğrenci sanacaklar. <laughs> Tamam yapalım çocuklar. <laughs> Kızlar gelin şöyle.
Hayrola Hafize ana, bu ne telaş?
Benden duymuş olmayın ama Hababam sınıfı fen şubesinden bir öğrenci edebiyat hocası diye sizi yutturacak.
Vay namussuzlar!
Üstelik çocuğa takma bıyık da takmışlar.
Hmm.
Sizi işleteceklermiş, haberiniz olsun.
Sağ ol Hafize ana.
Bir tanesin.
Sizi bu kadar sevmesem imkan yok bunları söylemezim kızlar. <laughs>
Nerede kaldı bu kızlar?
Gelsinler de görsünler günlerini.
İşletmek nasıl olurmuş anlasınlar bakalım.
Geliyorlar.
Geliyorlarmış. Geldiler. Aa, gülüyorlar.
Ah. Sevgili kız kardeşlerimiz, geçen günkü Taksim faciasından dolayı sizlerden özür dileriz.
Bir halt ettik.
Hiç kardeş kardeşe bakar mı, değil mi ama?
Bize iyi bir ders verdiniz.
Size bir daha yan gözle bakanın gözü çıksın ya.
Sağ olun.
Bizi duygulandırdınız.
Olduk canım.
Neredeyse ağlayacağız.
Bundan sonra dost olacağız.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Oturun.
Oturun.
Aranızda yeni arkadaşlar görüyorum.
Maşallah gözleriniz de pek kuvvetli.
Anlamadım.
Anlayışında bayağı kıtmış.
Aa,
Sizin adlarınız ne?
Sana ne?
Aa, ne ayıp.
Hocam, bu arkadaşlar sizinle nasıl konuşuyor böyle?
Vallahi ben de anlayamadım.
Ben de anlamadım.
Anlarsın, anlarsın.
Demek sen bize edebiyat dersi vereceksin.
Evet arkadaşlar.
Sen onu bizim külahımıza anlat.
Gözümüze baksana sen bizim. Her bıyıklı edebiyat hocası olsa babam üniversiteye profesör olur.
Sizi uyanıklar, sizi aklınız sıra bizi işleteceksiniz ha?
Aa, ne işletmesi?
Hem hocamızla böyle konuşmayın, tamam mı?
Ne hocası be?
Lütfen yeter.
Yutturacak adam gibi başka birini bulamadık.
Bulamadık, elimizde bu vardı.
Kızlar, terbiyenizi takının.
Bıyıksız hali nasıl acaba?
Denemesi bedava, şimdi anlarız.
Otur yerine.
Ne oturması be? Çıkar bakayım şu takma bıyıklarını, çıkar!
Çek elini terbiyesiz.
Gördünüz değil mi? Bana vurdu!
Ahlaksız herif!
Cani!
Canavar! Bana vurdun ha! Görürsün şimdi gününü! Yürüyün kızlar Mahmut Hoca'ya!
Gidelim!
Hocam bu kızlar manyak manyak.
Mahmut Hoca. Hocam.
Ne var? Ne oluyor?
Hocam, Hababam sınıfından şikayetçiyiz.
Gene ne yaptılar?
Ne yapacaklar? Fen sınıfından bir öğrenciye bıyık takıp bizi hoca diye yutturmaya kalktılar.
Üstelik hoca rolü yapan çocuk beni dövdü.
Dövdü mü?
Evet hocam, dövdü.
Ya. Peki. Gelin benimle.
Ellerin dert görmesin hocam. Üzülme.
İstemezdim böyle olmasını.
Keşke kemiklerini kırsaydın.
Yo. Öğrencilerime el kaldırmak, onları incitmek istemem. Ömrümde ilk defa birine tokat atmak zorunda kalıyorum. Üstelik de kız.
Ne kızı hocam, onlar canavar.
Biraz öyle ama.
Öyle öyle.
Tabii.
Gelin bakın hocam.
Nerede o terbiyesiz adam?
Kimi aradınız Mahmut Bey?
İşte bu çocuk bana tokat attı hocam.
Siz de ona vurun.
Patlatın tokadı.
Çocuk dediğiniz sizin edebiyat hocanızdır.
Edebiyat hocası mı?
Evet. Hadi oturun yerinize. Bir daha da böyle münasebetsizlikler yapmayın. Hadi!
Görürsünüz siz. Pisler.
Dersime devam edebilir miyim Mahmut Bey?
Tabii. Buyurun.
Özür dileriz efendim.
Affedin hocam, aldatıldım.
Yaptıkları karşılıksız mı kalacak?
Ceza yok mu ceza? Nerede ceza?
Size daha önce de söyledim. Ceza vermek eğitim anlayışımın dışındadır. Bunun için ne ceza verilmesi gerektiğine siz karar verin.
Allah be!
Yaşa hocam!
İyi bir ders verelim bu terbiyesiz.
Ayaklarından tavana asalım.
Falakaya yatıralım.
En iyisi Mahmut Hoca'nın cezası.
Neydi lan o?
Kara tahtanın önünde tek ayak üstünde durmak.
Evet, tek ayak.
<laughs>
Ne?
En insaflısı bu galiba. Geçin bakalım.
Hadi.
Hadi.
Hocaya bak! Bravo hocam! Bravo hocam, bravo!
Aslan hocam!
Bravo hocam!
Haydi!